Yayınıma hoş geldiniz. ERDOĞAN'DAN ALİYEV'E, yani Türkiye'den Azerbaycan'a savaş uçaklarını size de verelim teklifi. Bizleri sevinçten gökyüzüne uçuran bu güzel müjde ve bu güzel açıklamaları beklediğimizi size daha önceki yayınlarda belirtmiştim. Yerli milli muharip uçağımızın ilk görüntüleri ekrana çıktı. Bayıldık doğrusu. Altın renginde müthiş bir rengi var. Savaş ve muharebede bizlerin gururu olacak. Son teknolojiyle donatıldığı için hepimize büyük bir şevk veriyor. Gerçekten kuvvetli ve bir o kadar etkili mühimmatlar içerisinde olacak ve düşmanın korkulu rüyası olacak. Aman Allah'ım, Çin'i bir görseniz. Çin telaşa kapıldı. Türkiye Milli Muharip Uçağı gelince hepsinin Uygur Türklerinin özgürlük ışığının yandığını görmesi ve o çekik gözlerinin daha da çekildiğini görüyoruz. Evet, Çinlilerin çekik gözleri Milli Muharip Uçağı'nı görünce tekrardan, evet tekrardan çekikleşti. Çin televizyonları panikte dedik. Diyorlar ki çok amaçlı bir dövüşçü ve özellikle F-16 ve F-22'lerden çok daha geniş ve büyük bir ebata sahip diyorlar. Yani devasa bir büyüklüğe sahip ve ağırlık ve tonaj olarak üretilen güçlü bir savaş makinesi. Hayranlıklarını gizleyemiyorlar. Gerçekten bizde bir çekincemiz var. Çinliler çok kopyacı. İç aksamı ve yazılımlarını bilmeseler de TFX'in benzerini bir kopya olarak yapmaya başlayacaklar mı? Tabii ki de bu bir soru işareti bile değil. Çinliler bir şeye heveslendi mi hemen onun bir kopyasını yapmaya çalışırlar. Şimdi konumuz şu. Aliyev'e teklif aslında yapılmıştır telefonda, çay sohbetlerinde. İki kardeş ülkenin cumhurbaşkanı yapmıştır. Ama Aliyev duygulu.
Hər zaman mənim gözümün önündə onlar idi.
Babaannesinin ve anneannesinin Zengezur'daki tabii ki oradaki mezarını bile almak istiyor.
Nə qədər əzab çəkdilər,
Zengezur'la ilgili kararlılığını anlatmaya gerek var mı?
nə qədər əziyyət çəkdilər, amma sınmadılar.
Resmen savaşırım, orayı alırım demeye başladı.
Möhkəm durdular.
Fırtına öncesi sessizlik de var Hankendi ve Şuşa için.
Budur Azərbaycan, budur Azərbaycan xalqı.
İşte pardon, Hankendi ve özellikle Ağdere ve Hadrut için. Şunu sizlere belirtmek istiyorum.
Sizi də duygulandırdım mən.
Yürekten söylemek istiyorum.
Hər zaman mənim gözümün önündə onlar idi.
Evet, Aliyev şu anda kafasını tamamen Zengezur'a almak ve geri kalan Karabağ'daki toprakları almak için yoruyor.
Nə qədər əzab çəkdilər, nə qədər əziyyət çəkdilər, amma sınmadılar.
Ve demin de dediğim gibi babaannesinin ve dedesinin şu anda naaşı Zengezur'da yatıyor.
Möhkəm durdular. Budur Azərbaycan, budur Azərbaycan xalqı.
Hasretiyle yanıyor. Onların mezarının başına gidip dua etmek ve gözyaşı dökmek istiyor. Evet, bunu söylemek istiyorum sizlere.
Sizi də duygulandırdım mən.
Evet, gerçekten şu anda bu rüya gerçekleşmesi için tabii ki şu anda gücü var Azerbaycan'ın.
Hər zaman mənim gözümün önündə onlar idi. Nə qədər
Ama Azerbaycan'ın hava kuvvetlerine çok daha büyük ihtiyacı var.
Siz biliyor musunuz? Ruslar birkaç tane, evet, MiG uçağını, Azerbaycan'ın MiG-29 uçağını Ukrayna'da telef etti. Ne yazık ki Azerbaycan'ın hava kuvvetleri büyük bir yara almıştı. Bir savaş ortamında kendisinin girdiği bir savaşta değil. Evet, onun için değil. Ukrayna'da bakımdayken savaş uçakları vuruldu. Böyle bir, evet, hinlik ancak Ruslar yapabilirdi. Bunu da yaptılar açıkçası. Evet, oraya tamir için giden şu uçaklara kıymadan vurdular. Ve Azerbaycan'a duymadık hiçbir savaş tazminatı ödendiğini ve savaş tazminatı için adım atıldığını duymadık bile değerli izleyenler. İşte bu adımlara karşılık tabii ki Selçuk Bayraktar'ın şu anda kazandırdığı ve özellikle bu kazandırdığı Anka SİHA'lar ve bunun yanında Bayraktar TB2'ler, Akıncılar ve birçok tabii ki sistem TUSAŞ Anka'yı kazandırdı. Bayraktar'da, evet, Bayraktar'da Bayraktar TB2 ve Akıncı'yı kazandırdı. Ama şu bir gerçek ki TUSAŞ tabii ki Bayraktar iki kuruluşumuz da Azerbaycan'a destek verecek. Buna inanıyoruz. Ama şu anda Savunma Sanayi Başkanımız, değerli hocamız İsmail Demir'den açıklama geldiği söylendi. Savunma Sanayi Başkanımız, değerli hocamızın özet yaptığı söylenen açıklamasında yerli ve milli muharip uçaklarımızdan Azerbaycan'a tekliflerimizi sunduk. Yani ürettiğimiz savaş uçaklarını Azerbaycan'a da teklif ettik. İnanın şunu söylemek istiyorum sizlere. Hep yayınlarımda dedim. Biz TFX'i yaptığımız zaman sadece Türkiye güçlenmiyor. Şu anda uçak bu sene sonunda ilk uçuşunu yapacak. Bu kadar hız ne güzel değil mi? Bakın, milli muharip uçağımız ilk uçuşunu yapacak. Bu ne hız ya? Kızılelma aynı şekilde bu sene mühimmatlar için uçacak. Manevra yetenekleri için uçacak. Yani olağanüstü bir gaza bastık biz. Biz güçlendi mi? Kardeş Azerbaycan da güçleniyor. Çünkü Azerbaycan'a ne yapıyoruz? Milli muharip uçaklarımızdan Azerbaycan'ımıza şu anda evet vereceğiz, teklif ettik. Yani uçakları sınırlı sayıda ve çok eski olan Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne dünyanın en modern uçaklarından olacak olan milli muharip uçağımızı satacağız. Ve bunun yanında, evet, bunun yanında Kızılelma jetimiz geleceği gibi bir de güzel bir uçağımız şu anda hazır vaziyette.
Evet, TUSAŞ, gururumuz TUSAŞ, Hürkuş uçağı ile her biri Roketsan üretimi 4x2 adet cirit ve 2x2 adet mamle güdümlü mühimmatlarıyla arzı endam ediyor. Azerbaycan'a teklif ettiğimiz ve yer üstündeki tank ve zırhlı araçlar gibi noktasal hedeflere taarruz yapacak modern bir, evet, pratik kullanımlı ve maliyeti çok az olan savaş uçağımızı da vereceğiz. Yani Azerbaycan'ın gökleri çelik gövdeli bir kanata dönecek. Azerbaycan ayrı bir şahlanacak göklerde, istikbal göklerdedir diyerek Rusya Azerbaycan'a yan gözle bile bakamayacak. Şimdi Azerbaycanlı kardeşlerimiz, operatörlerimiz, SİHA'yı kullanan operatörlerimiz ne kadar güzel kullanıyor değil mi? İşte bu kadar güzel ve etkili bir şekilde bunları kullanan, tabii ki güçlü bir şekilde kullanan Azerbaycanlı operatörlerimiz şimdi Kızılelma jetimizi kullanacaklar. Yani bir nevi Kızılelma jet havada Azerbaycan'ın vurucu gücü olacak. Güçlü bir savaş makinesine dönecek. Bu sene sonunda Türkiye bunun testlerini yapıyor ve testler bittikten sonra inanılmaz derecede güçlü bir kuvvet olarak Azerbaycan'ın envanterine de girecek. Yani elin Johnny'sinden, elin Hans'ından, elin bilmem Dimitri'sinden uçak istemeyeceksiniz, kardeşiniz size verecek. İşte kardeşlik bu. Kardeşlik bu. Kardeşlerimizi öyle sıkıntıda bırakmayız. Kardeşlerimizi öyle hiçbir şekilde üzüntüde bırakmayız. Bizler, evet bizler çok güçlü ve etkili bir şekilde olduk, olmaya da devam edeceğiz. Tabii ki bu gücümüzle özellikle sonunda güçlü bir şekilde tabii ki adımlarımızı atacağız. Bir şeyler yapmak için adım atmak lazım. Bu adımlar da işte bu şekilde. Her zaman dediğim gibi biz şu anda Karabağ'da kritik bir dönemden geçiyoruz. Azerbaycan'ı hava kuvvetleri zayıf diye kimse gözüne kestirmeye kalkmasın. Biz kıyıdan ve denizden gelen tehditlere karşı da ürettiğimiz Barbaros kıyı savunma sisteminin aslında Azerbaycan'ın Hazar kıyısına da konuşlanmasının stratejik olduğuna inanıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Hazar'dan Rusya tarafından gelebilecek olan tehditlere karşı kıyı savunma sistemiyle birlikte denizin etkili bir şekilde mayınlanması ve hava savunma sistemlerimizin tam da Hazar kıyısına şekillendirilmesiyle Rusya bir civcive dönecektir.
Elindeki füzelerden başka savaşacak hiçbir şeyini bulamayan ve füzelerden medet uman Rusya'nın füze saldırı yeteneğini ortadan kestiğinizde olağanüstü bir kuvvete ulaşıyorsunuz. Her ne kadar çok daha sesten hızlı ve yakalanamaz dedikleri füzelerin bile çoklu Korkut sistemiyle durdurulma olasılığı çok yüksek. Niye? Alçak irtifada uçan seyir füzelerinin alçak irtifa hava savunma sistemleri Stinger sistemleriyle bile düşürüldüğünü Ukrayna Savaşı'nda gördük. Yani vereceğimiz hava savunma sistemlerinin yanında teklif ettiğimiz savaş uçaklarıyla Azerbaycan deniz kıyısındaki bu alanı da müthiş bir şekilde koruma yeteneğine kavuşacak. Unutmayın ki yerli milli muharip uçağımız bir avcı uçak olacak ve bunun yanında Kızılelma Jet hem savunma amaçlı hem de gördüğünüz gibi havadan saldırı amaçlı kullanılabilecek. Özellikle Akıncı aldığını düşünen Azerbaycan'ımız, evet Akıncı aldığını bildiğimiz Azerbaycan'ımız Akıncı'yla hangi füzelerin atıldığını, süpersonik füzeler atıldığını da tüm dünyaya arz endam etti. Ne mutlu bu güzel günleri gördüğümüz için. Ne mutlu ki bu güzel anları yaşadığımız için. Evet, Azerbaycan Kara Kuvvetleri eşsiz ve güçlü bir kuvvete dönüştü. Tabii ki TRG 230'la HIMARS sistemleri benzeri karadan düşmanı süpürücü silah sistemlerini de Azerbaycan'a verdik. Sakarya sistemleriyle de çoklu roketler sistemleri Azerbaycan'ın karada büyük bir ateş gücü oldu. Yani ürettiğimiz modern silahlar Azerbaycan'ın da modern silahlara sahip olması anlamına geliyor. Amasız, fakatsız, şartsız ve nazlanmadan bu silahları verebileceğimiz Azerbaycan çok daha kuvvetli olacak. Bölgede, Kafkasya'da iyi komşuları bulunmayan, tehlikeli bölgede bulunan Azerbaycan daha güvende olacak. Zengezur alma vakti diyoruz. Geri kalan toprakları alma vakti. Geliyor gelmekte olan Turan'ın sesi. Bakalım gelecekte neler olacak? Ama fırtına öncesi sessizlik Karabağ'da. Bu da 2022'deki savaşı anımsatıyor. Evet, 2020'deki savaşı anımsatıyor. Artık geliyor gelmekte olan. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Evet, beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.